Merhaba dostlar, bugün sizlerle beraber yepyeni bir seriyle karşınızdayım. Bugün bu seride sizlere script yazmayı öğreteceğim bildiğim kadarıyla. Ben de çok script yazma konusunda bilgili bir insan değilim. Script nedir? Mesela script sohbeti sil gibi. Gördüğünüz gibi sohbeti siliyor. Burada bu ismimizin çıkmasını yazacağız. Mesela bu özel bir şey. Buradaki yazıyı yazmasını sağlayacağız. Sohbet temizlendi yazısı. Buradaki her şeyi kendimiz editleyeceğiz. Kendimiz kodlayacağız. Çok basit, böyle hiç kod bilmenize gerek yok yani, çünkü sıfırdan öğreteceğim. Videoya geçince zaten çok basit olduğunu göreceksiniz. Mesela sohbeti kapat gibi, sohbeti aç gibi ya da event yap gibi. Event mesela bu videoda yaptığımız bir script'in kendisi. Mesela bunu girdiğim zaman küçük bir event script'i yaptım bu videoda. Onu başlatacaktır. Burada ufak bir hata var. Bu başlamasın A yazmışım. O büyük bir sıkıntı değil. Gördüğünüz gibi eventimizi yaptı. Bunun gibi özellikleri yapmamızı sağlıyor. O zaman çok bekletmeden, çok fazla bir vaktinizi almadan hemen videoya geçelim. Evet, VDS'imize geldik. Bir tane not defteri açtım kendime ve ismini video script'i koydum. Şimdi öncelikle bir tane komut oluşturmamız gerekiyor. Komut oluşturmak için command, yanlış yazdım. Command boşluk bırakıp slash istediğimiz bir komut. Şimdi ben ne komut oluşturmak istiyorum? Bir tane sizlerle beraber bir tane event script yapalım. Event video. Mesela bir tane şu gördüğünüz slash event video komutu bu oyunda çalışacak olan komuttur. İki nokta üst üste bırakıyoruz. Bir tane enter, alt satıra geçip 1, 2, 3, 4 tane boşluk bırakıyoruz. Şurada 4 tane boşluk olacak. Sonra bunu yazıyoruz. Trigger yazıyoruz. Eğer bir tane yetki eklemek istiyorsanız, yani bu komutu herkesin kullanmasını istemiyorsanız, bir tane daha şu tekrar ilk satırdan bir tane daha boşluk alt satıra geçip 1, 2, 3, 4 tane boşluk bırakıp tekrardan buraya permission yazıyorsunuz. Permission. Arkadaşlar permission ne demek? Permission yetki demek. Eğer bu yetkiye sahip olmayan insanlar bu komutu yazamayacaktır. Permission yazıp iki nokta üst üste bırakıp bu permission'ın yani kimler yazabilecek? Bu yetkiye sahip olabilecek kişileri yazacağız. Yani mesela isim yazmayacağız aslında. Mesela OP yazdım ben buraya. OP permission'ına sahip kişiler yazabilir bunu. Mesela şöyle anlatayım. Mesela yöneticisiniz ve yöneticide her yetki bulunur mesela. Eğer yöneticide bu yetki yoksa, bu OP yetkisi yoksa yani mesela OP değil de mesela event yapalım. Mesela bu permission, look permission'e bunu vermediyseniz bu komutu kullanamayacaktır. Eğer ki tabii ki konsoldan OP isim yazıp da verirseniz bunu kullanabilir. Onda sıkıntı yoktur. Bunu herkes kullanamasın diye yapıyoruz. Mesela OP yetkisini burada koyduk. Bunu zaten oyuncular kullanamaz yani. Bu oyunculara verilen bir şey değil. O yüzden kafanız o taraftan rahat olsun. Ben yetki koymak istiyorum. O yüzden OP yetkisini koydum mesela. Boşluk bırakıp bak dikkat etmeniz gereken bir şey var. Script boşluklar çok hassas bir şeydir. Şuradaki boşluğu siliyoruz. 1, 2, 3, 4. Kendi elimizle boşluk koyacağız. 1, 2, 3, 4. 3 mü yaptım? 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. Tam 4 oldu şimdi. Şimdi mesela event video yazdıktan sonra Oyuncuya bir tane mesaj göndersin istiyorum ben. Bunu nasıl yapacağım? Send. Şu an event script'ini yazmıyorum. Örnek olarak bazı şeyler göstereceğim. Selam. Mesela event video komutunu giren oyuncuya selam komutunu göndersin dedim burada ben. Bunu kaydettim CTRL-S ile. Hemen sunucumuza geçip bunu test edelim. Bakalım hata var mı yok mu diye. Evet, sunucumuza geldik. Hemen script'i yenilemek için sk reload ve scriptimizin ismi, dosyasının ismi bu arada. Video script'i. Gördüğünüz gibi hata çıkmadı. Şimdi event video, gördüğünüz gibi biz bu komutu oluşturmuştuk ve şu an bu komut çalışıyor durumda. Bunu yazdım ve gördüğünüz gibi bana selam yazdı sunucu. Bunu böyle istediğim kadar spamlayabilirim. Bana selam mesajını yollayacaktır. Scriptimizi geliştirmeye biraz daha devam edelim. Şimdilik çalışıyor mu diye test ettik. Şimdi eventini yazmaya başlayalım yavaştan. Evet, tekrardan buraya geldik. Send bu işe yarıyor. Şimdi mesela event scriptimizi yazmaya başlayalım yavaştan. Şu an send'in ne işe yaradığını anladıysak. Öncelikle event olduğuna dair bir mesaj göndermek istiyorum. Ve bunu sadece bir oyuncu görmemeli. Mesela az önceki send'i sadece ben görüyordum. Ama bu mesajı event olacağı için bütün herkes görmeli. Bütün oyuncular görmesi lazım bu mesajı. O yüzden send değil. Send'i asla kullanmıyoruz. Broadcast kullanacağız. Broadcast sunucuda duyuru komutu gibi bir şeydir. O yüzden bunu kullanmamız herkes için daha iyi, daha optimize olur. Şimdi broadcast'i yazdık. Renk kodları kullanabiliriz bu arada. Renk kodları kullanmamızda hiçbir sıkıntı yok. Event başlamak üzere envanterinizde yer açın diye bir mesaj yollasın öncelikle. Şimdi direkt mesela selamı direkt yazdığımız gibi yollamıştım. Ama bütün direkt bu komutu yazdığımız gibi vurt diye bütün komutları işlemesin. O yüzden biraz bekletmem lazım. Biraz yavaş yavaş işlemesi lazım bu komutun. O yüzden wait ekliyorum. Wait zaten anlamını gördüğünüz gibi anlamışsınızdır ne işe yaradığını. Bekle demek. Wait 1 second. Bir saniye bekletmek. Mesela minutes. Bir dakika bekletir bu. Mesela uzun vadeli bir şey yazmak istiyorsunuz. 30 minutes, yani 30 dakika bekletin bunu. Bu komut, yani sonraki satırı işlemesi için mesela broadcast diyelim. 30 dakika geçti. Mesela bunu şimdi bu komutu yazdınız. Bunu direkt yollar. Çünkü bunun üstünde wait yok. Burada 30 dakika bekler ve sonraki satıra geçer. Bu satırı sabitliyor, duruyor burada 30 dakika boyunca. Buraya ne kadar büyük sayı yazarsanız o kadar bekler. Ben bunu bir saniye bekleteceğim. Ya da 3 saniye beklesin. Daha iyi anlamanıza yarayabilir. Şimdi şunu kopyalayacağım direkt. Bu arada buradaki boşluğa dikkat etmeyi unutmayın. Şuradaki, hatta buradakileri de uygulayalım şu boşluk şeyini. Şimdi şunu kopyaladım şöyle. Şöyle yapıştırdım. Event'in başlamasına 5 saniye. Gördüğünüz gibi 5 saniye şu böyle bir mesaj attık. Şunu kırmızı yapacağım hatta ben.
Tekrardan sarı olsun. Bu sarı renk, bu da açık kırmızı. Bu tekrardan sarı yapıyorum. Sadece 5 kırmızı gözüksün diye böyle bir şey yaptım. Sonra tekrardan wait 1 second yapıyorum. Şimdi 5 saniye, şimdi mesela bunu koymasaydım direkt hepsini 4, 5, 3, 2, 1 aynı anda atıp event'i bitirirdi. Ama ben yavaş yavaş işlesin istediğim için böyle bir saniyeleri arada böyle dağıtmam gerekiyor benim. Buraya 4 ekleyeceğim. Şuradaki boşluğu şey yapalım bir de buraya. Tamam. Şu iki satırı kopyalayayım ben direkt. Tamam mı? Şöyle ekledim. Buraya 3 yazacağım. Dur, yanlışlıkla kopyaladım lan. Bir dakika dur. Pardon pardon. Buraya 3 yazacağım. 3'ü unutmayalım. Kopyala. Yapıştır. Buraya 2. Sonra tekrar alt satıra geç. Sonra kopyala yapıştır. 1. Tamam. 1'e geldik. Şimdi event'in başlama sırası. Wait. Dur bir dakika. Şuradaki boşluğu unutmayalım. Script boşluklara karşı çok hassastır. O yüzden unutmamamız gerekiyor. Wait 3 saniye daha beklesin. Ve alt satıra geçelim. Dur bir dakika, pardon. Alt satıra geçelim. Şuradaki boşluğu alalım. Yanlışlıkla kopyaladım ya. Dur bir dakika. Alt satırı da düzelttiğimize göre şimdi oyuncuya eşya vermemiz gerekiyor. Oyuncuya nasıl eşya vereceğiz? Şöyle. Execute console command. Bu ne demek oluyor arkadaşlar? Bu konsola komut girmemize yarıyor. Konsola komut girmemize yarıyor derken yani şöyle script giriyor. Oyuncularla alakası yok bunun yani. Öyle bir şey algılamayın. Script'in otomatik olarak konsola bir komut girmesini sağlıyor. Şimdi oyuncuya bir eşya verme komutu nedir? Give. Give komutu ile hemen şöyle bir tane yıldız koyuyoruz. Çünkü sunucularda QA, QS, QE falan çalışmadığı için. Buraya bir tane yıldız koyuyoruz. İki tane yıldız koyarsanız sanırım çevrim dışı oyunculara da gidiyor diye biliyorum. Gidiyor yani, tam emin değilim. Çalışır mı çalışmaz mı? Ben o yüzden tek yıldız koyacağım. Aktif oyunculara versin bunu. Give Diamond 10 tane. 10 tane elmas vermesini istedim. Bir alt satıra geçtim. Şu boşlukları bu arada unutmuş olabilirim. Bir hata yiyebiliriz oradan. Tamam mı? Wait. Yok dur. Wait eklemeyeceğim. Broadcast ekleyeceğim. Broadcast açık mavi. Elmaslar verildi diyeyim daha doğrusu. Verildi. Şimdi wait 1 second, bir saniye bekletelim. Şunun arkasındaki boşluğu unuttum. Tamam. Şöyle alt satıra geç. Boşluğu halledeyim. Şimdi execute console command give. Şimdi altın veriyor. Altın vermek istiyorum. Gold. Boşluk bırakıp ingot yazarsanız olmayacaktır. Aynı Minecraft'ta verir gibi alttan tire koyuyoruz. Gold ingot <clears throat> 10 tane. Şimdi şunu direkt kopyalayayım ben. Bununla hiç yazmakla uğraşmayayım. Şöyle şurayı değiştir. Bunu kapalı sarı yap. Altınlar diyelim. Şu iki satırı da kopyalayayım hatta. 3 satır hatta. Şöyle wait 1 seconds. Execute console command give gold ingot. Biz bunu gold ve yapmayacağız. Demir yapacağız bunda. Iron. Bunda sarı değil gri yapacağız. Bunun için 7 yaptım. Ve bunu altınlar değil demirler yapacağız. Demirler verildi. Gördüğünüz gibi şu an scriptimiz hazır. Böyle basit bir event script yaptım kendime. Hemen sunucumuza gelip test edelim. Bakalım hata var mı, hata yok mu?
Olursa ancak şuradaki boşluklardan birkaç tanesini unutmuş olabilirim. Orada çıkacaktır bir tane iki tane hata. Başka bir hata çıkacağını şu anda zannetmiyorum, görmüyorum. Hemen sunucumuza geçelim. Evet, sunucumuza geldik. Hemen scriptimizi yenileyelim. Script reload video script'i. Gördüğünüz gibi hiç hata çıkmadı. Bunda siz hata yiyebilirsiniz. Hata yerseniz muhtemelen yazar orada zaten hata. Space falan yazar. Oradaki boşluklarda sıkıntı olur sizde maksimum. Benim yazdıklarımı yazarsanız. Şimdi hemen komutumuz neydi? Event video. Event başlamak üzere envanterinizde yer açın dedi. 3 saniye bekledi. Şimdi bir saniye bir saniye bekleyerek bunları bunu başlamasın A. Büyük A koymuşum buraya yanlışlıkla. 3 saniye bekledi. Elmaslar verdi, altınlar verdi, demirler verdi. Gördüğünüz gibi 3 tane şey verdi. Ben hiçbir şey yapmadım. Sadece komutu girdim. Bu şekilde kendinize bir event script yapabilirsiniz. Bu video bu kadardı. Gelecek videoda da bir tane biraz yetkili komutları yaparız mesela. Rehberlerinize verebileceğiniz birkaç tane komut yaparız. Mesela bir oyuncuya kontrol komutu sağlarız. Kontrol et deriz bir oyuncuyu. Gider ona ışınlanır. Onu izler bir 10 saniye görünmez şekilde. Sonra geri gelir ve onun gibi bir şey yapacağız işte. Bir tane kontrol script yapacağız sonraki bölümde. Şimdilik bu kadardı. Beğendiyseniz, eğer bir şeyler öğretebildiysem ne mutlu bana. Serinin devam etmesini istiyorsanız birkaç tane beğeniyi görmeyin. Şimdilik video bu kadardı. Ha, bu arada bu script'i beğendiyseniz Discord adresimi koyacağım. Oradan benden isteyebilirsiniz. Hemen atabilirim. Zaten Discord'da full aktifim ben. Da biraz yalnızım. Biraz sohbet edebiliriz. İyi gelir bana. Neyse, çok konuşmayacağım. Video şimdilik bu kadardı. Bye bye.